Hi guys bro, merhaba kardeşlerim, palpolisi kanalına hoş geldiniz. Ben Murat Aydın. Bugünkü videomda Wi-Fi şifresini telefonunuzdan nasıl basit bir şekilde değiştirebilirsiniz, bunu anlatacağım. Telefonumuzu açıyoruz ve tarayıcıyı, tarayıcıyı açıyoruz. Ee, tarayıcının üst kısmına yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta bir yazıyoruz. Ve karşımıza böyle bir ekran çıkıyor. Bu kısma, e, admin yazıyoruz. En alt kısma Türk Telekom yazıyorum. Benim modemimin şif-, e, modemin arkası, arka tarafında böyle yazıyor çünkü. Sizin modemin arka tarafına bakın ne yazıyor diye. Ve böyle bir kısım, e, çıkıyor karşımıza. Bu kısmı geç kısmına basıyoruz. E, ve kablosuz ayarları kısmı var. Bu kısma tıklıyoruz. Temel ayarlar kısmına geliyoruz. Ve değiştir-, değiştirmek istediğim kısım S S bir ve S S bir şifre kısmını değiştireceğiz. Ee, burayı siliyorum ve Aydın yazıyorum. Ve şifreyi de palpolisi olarak yazıyorum. Boşluk bırakıp bırakmadığınıza dikkat edin. Boşluk bırakırsanız şifreyi yazdığınız zaman yanlış hata verir. Ee, S S iki kısmı da Guest yani. Bu kısımda misafir modu. Ee, yan taraftan etkin ve S S yayınları tıkla, o kısmını etkin yapıp tıklayıp, e, buradan şifreyi ayarlayalım. Ee, mesela misafir gelir, komşumuz gelir. Komşumuz geldiği zaman evin şifresini değil de bu şifreyi verdiğimiz zaman daha iyi olur. Onlar gittiği zaman da tekrardan, e, bunu kaldırırız. En altta S S yayınlama etkin yazıyor. O kısma kesinlikle dokunmayın. Ve kaydettikten sonra ekran resmini mutlaka alıyoruz. Çünkü aniden unutabiliriz, ne yaptığımızı unutabiliriz. Tekrardan giremezsiniz. Mutlaka ekran resmi alın. Kaydettikten sonra bekliyoruz ve, e, Wi-Fi kısmına gidiyoruz. Ve ay, gördüğünüz gibi gelmiş Aydın ve misafir kısmı gelmiş. Şimdi bakın burada gösteriyorum. Küçük harflerle palpolisi yazıyorum şifreyi. Kayд-, bağlana basıyorum.
Gördüğünüz gibi bağlanmadı. Büyük küçük harf çünkü çok önemli. Ee, tekrardan büyük harflerle yazıyorum şimdilik. Bağlana basıyorum. Gördüğünüz gibi yine bağlanmadı. Ekran resmi almıştık ya, şimdi bakalım nasıl yapmışız. Evet. Birinci harfi büyük yapmışız. Diğerlerini küçük yapmışız. Hemen yazalım. Büyük harf yapalım. Bağlana basıyorum. Gördüğünüz gibi bağlandı. Sorunsuz bir şekilde bağlandı. Misafir modunu deneyelim şimdi. dört, altı. Sıkıntısız şekilde bu da bağlandı. Şimdi etkin kısmını kaldırıyorum. Kaydete basıyorum. Misafir gittikten sonra böyle yapıyoruz. Yani şifremizi herkese vermemiş oluruz bu sayede. Gördüğünüz gibi misafir modu kalktı. Wi-Fi kısmında gözükmedi yani. Etkin yapıyorum. Tekrardan bağlanıyorum. Gördüğünüz gibi bağlantı kuruldu. Evet arkadaşlar, bugünkü videom da bu kadar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ee, like bekliyorum sizden ve kanalıma abone olmanızı istiyorum. Destek olmak için bana. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.